Top yükseklik kazandı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. İlk gol çok hızlı geldi. Şansını üst taraftan deniyor. Havadan vurdu. Direkten döndü. Kafayla şut çıkardı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maç şimdi bir bir. Havadan vuruş. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Şanssız direkten sekiyor. Kafasıyla vurdu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Direkleri dövüyor. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Ve son kırk beş saniyenin içerisinde kafayla attı. Gol, gol kafayla. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Gol geliyor. Kale büyütüldü. Rakibini şaşırtmak için bu kez kafayla gol geldi. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Üstten gol peşinde. Şansını kafayla denedi. Güzel bir kafa vuruşu. Müthiş karşıladı. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Ters yön. Son saniyelerde bir gole üç puan gelebilir. Kafayla şut çıkar. Oyuncu buz kesti. Buzu paramparça etti. Top büyütüldü ve son düdük. Bu zorlu mücadele berabere bitti. Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Düdük çaldı ve maç çok hızlı bir gol. İyi vurursa gol olur. Kafa vuruşu geldi. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Çivi gibi çaktı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş.
Oynanmaya devam ediyor. Havadan vuruş. Direğe çarptı. Ve gol! Sürekli doksanı görüyor. İyi vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. İyi vurursa gol olur. Ağları deldi. Artık kalan son kırk beş saniye. Yerden bir şut. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Kapanmayacak bir fark. T V ayarlarınızda oynama. Durum üç üç. Bakalım beraberliği hangi taraf bozacak? Gol! Maçta son düzlüğe girildi. Kafasıyla vurdu. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Harika bir maç çıkarıyor. Havadan vurdu. Maç dört dört. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Son saniyelerde bir gole üç puan gelebilir. Kafa vuruşu geldi. Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Maçta son beş saniye. Çivi gibi çaktı. doksan saniye sona erdi. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.